We've got dirt to do.
Sega'nın ünlü video oyunu serisinden sinemaya uyarlanan üçüncü Kirpi Sonic filmi yalnızca çocukları ve gençleri değil, yetişkinleri de sinema salonlarına çekmeyi başarıyor. Peki neden? Keanu Reeves'in seslendirdiği, yıllardır hapsedilen ve Kirpi Sonic'e benzeyen Shaddow karakterinin öfkesiyle intikam arzusunun altında yatan duygusallığı birçoğumuzun hayatımız boyunca zaman zaman yaşadıklarıyla oldukça benzer. Film, mizah ve aksiyonu ustaca birleştirirken arkadaşlık ve dayanışma gibi temalarıyla hikayeyi daha anlamlı hale getiriyor. Jim Carrey hem dünyayı yok etmeye kararlı büyük baba Robotnik'i hem de onun izinden giden çılgın torununu canlandırarak bu filme unutulmaz bir antagonistik enerji katıyor. Carrey'nin fiziksel komedi ustalığı ve karakterlere kattığı çılgınlık filme bambaşka bir boyut kazandırıyor. Hatta animasyon süper karakterlerle eğlenen çocuklarınızla birlikte seyrediyorsanız filmi, finale doğru Kirpi Sonic üçün size daha fazla hitap ettiğini hissedebilirsiniz. Tabii ki Jim Carrey sayesinde. Bir de renklerin, görsel etkilerin ve müziğin harika bir kombinasyonu var ki filmin son bölümünü defalarca seyredebilirsiniz. Bu arada müziğe imza atan ismin son olarak Furiosa bir Mad Max destanındaki çalışmasını bildiğimiz Hollandalı besteci Tom Holkenborg olduğunun altını çizmek isterim. Daha önce Kirpi Sonic'in ilk iki filmini de yönetmiş olan Jeff Fowler'ın bu üçüncüyle birlikte serinin ruhunu iyice kavradığını, özellikle küçükler için olan filmi herkes için zevkle seyredilir kılma başarısı gösterdiğini belirtelim.